Merhabalar. Bugün sizlere tek tarifle birçok hayvan öreceğiniz parmak kukla tarifini vereceğim. Öncelikle şöyle söyleyeyim, birkaç video daha çekeceğim. O videolarda da işte birinde köpek kulağı, birinde kedi kulağı vesaire. Bunları çeşitlendirerek farklı farklı tarifler çıkaracağız. Ama hepsi bu tarif üzerinden çıkacak. Öncelikle ipimden bahsedeyim. Gazzal Baby Cotton kullanıyorum. Çünkü ipi ince ve öreceğimiz örgüler küçük olacağı için daha kullanışlı oluyor. Ama ellerinizde varsa sizin farklı iplerle de örebilirsiniz. Renk kodunu da şöyle göstereyim. Almak isteyen olursa bununla köpek yapacağım ben bu renkle. Daha sonrasında tığım şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. 2 milim. Kilitli göz kullanacağım ben. Siyah 6 milimlik. Şöyle göstereyim. Şu da kilidi. Evet, şimdi başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şu şekilde bilmeyenler için ya da yapamayanlar için şöyle tekrar yavaşça göstereyim. İçinden alıyoruz. Buraya bir zincir çekiyoruz. Daha sonra bu sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu şekilde sayılabiliyor. Hemen şu kalan ipimizi şuradan tutup çekiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir, şöyle düzelteyim şöyle. Ovallik oluşuyor. Daha sonra buradan devam ediyoruz. Her deliğimize çift batarak, her sık iğnemize çift batarak sıra sayımızı 12 sık iğneye çıkartıyoruz. Şu şekilde 1, aynı yere bir kez daha 2, tekrar yan tarafa aynı yere bir daha 4 oldu. Hemen yan sıramıza yine içerisine 2 sık iğne yapıyoruz. Aynı yere batarak 6 oldu. 7 daha 8, 9, 10, 11 ve 12. Şu şekilde. Şurayı biraz daha çekelim, kapansın. Şöyle göstereyim. Şuralardan da sıranızı sayarak kontrol edebilirsiniz. Şimdi yeni sıramızda bir tek bir arttır yapıyoruz. Bir tane tek, diğerine bir tane arttırıyoruz. Bir sık iğne bir arttırımızı yaptık. Sıra sonuna geldik. İsterseniz sayın. Ben saydım 18 tane. Şimdi devam ediyoruz. İlmeğimizi hemen şöyle tekrar koyalım. Yer belirleyicimizi. Şimdi bu sırada 4. sıramızda 2 tane tek, bir tane artır örüyoruz ve sıra sonunda 24 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2 tane tek ördük. Bir tane arttırıyoruz. 1, 2 tane tek ördük. Hemen yanındaki ilmeğin içerisine iki kez batarak arttırma yaptık. Sıra sonuna kadar yine devam edelim. Sonrasında tekrar görüşelim. 2 tek bir arttır yaptık sıra sonumuza kadar. Şimdi 24 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Hemen şunları sayarak kontrol edebilirsiniz. Şimdi devam edelim. 5. sıramızda 3 tane tek, bir tane arttır yapıyoruz. Sıra sonuna kadar. 1, 2, 3 tane tek ördüm. Şimdi bir arttırıyorum. Bir daha 1, 2, 3 tane tek ördüm. Şimdi bir arttırıyorum. Aynı deliğe iki kez batıyorum ve arttırmış oluyorum. Şöyle altıgen bir görüntü çıkacak. Şuraları, köşeleri olan şuralardan. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda 30 tane sık iğnemiz olacak. Evet, sıramızı tamamladık. 3 tek bir arttır ördük. Sıra sonunda sayımız 30 oldu. Şimdi 6. sıramıza geçiyoruz. Bu sırada da 9 tane tek bir tane arttır olarak örüyoruz. Bunu 3 kez tekrarlıyoruz. Sıra sonuna denk geliyor. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi hemen yanındakine çift batıyorum. 1 ve aynı ilmeği bir kez daha 2. Bunu sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. 6. sıramızı 9 tane tek, bir tane artır örerek 33 tane sık iğne elde ettik. Sayabilirsiniz, kontrol edin. Bu sıradan sonra 7. sıramıza geçeceğiz. Düz bir şekilde örüyoruz. 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. sırada dahil olmak üzere tam 6 sıra 33 örüyoruz. Şöyle bir sırasını göstereyim. Hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan dümdüz her bir sık iğneyi birer kez batarak sıra sonuna kadar gidiyoruz. Bunu 6 kez tekrarlayacağız. Toplamda 12 sıra olacak. Böyle. 6 sıramızı ördük. 12. sıramıza geldik. Tekrar sayın isterseniz kontrol edin. 33 adet olacak. Şimdi 13. sıramızda 9 tane tek, bir tane eksilt örüyoruz. Bunu göstereceğim. Şöyle eksiltme işlemini bilmeyenler için 9 tane yine düz örüyoruz. Daha sonrasında bir tane eksilteceğiz. Kaç oldu? 3, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi şuradan şunu alıyoruz. Hemen bir yan sırasına girip bir de bunu alıyoruz. İkisini bir çekiyoruz. Sonra sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar aynı sayıda 9 tek bir eksilt olarak sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. 13. sıramızda sıra sonuna geldik. 9 tane tek, bir tane eksilt ördük. 3 kez yaptık bunu. Sıra sonunda sayımız 30 olacak. Sık iğnemiz. Şimdi tekrar sıramızın yerini belirliyoruz. 14. sıramızda 3 tane tek, bir tane eksilt örüyoruz. Şöyle ilkini göstereyim. 1, 2 ve 3. Bir eksilt şöyle alıyorduk. Bir kez daha böyle alıyoruz. Ve çıktık. Sıra sonuna kadar bak bu şekilde devam ediyoruz.
3 tek bir eksiltle 14. sıramın da sonuna geldim. 14. sıramın sonunda 24 adet sık iğnemiz olacak. Sayıp kontrol edelim. Yeni sıramıza geçiyoruz. 15. sıramızda da 2 tek bir eksilt yapacağız. Şöyle göstereyim. 1, 2, 1 eksiltiyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ama daha fazla daralmadan gözlerini takalım. Ben şöyle söyleyeyim. Gözüme güzel gelen yere taktım. Ama bunu diğer oyuncaklarda, diğer kuklalarda farklı yerleri kendinizce belirleyerek takabilirsiniz. Şöyle yerlerimi söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. sıramızın arasına aralarında 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne bulunacak şekilde takalım. Şu şekilde göstereyim. Daha sonra devam edelim eksiltmelerimize. 2 tane tek bir tane eksilt örerek sıramın sonuna geldim. 15. sıramın sonuna. Gözleri kilitledim. Şöyle göstereyim tekrardan. 15. sıramın sonunda 18 sık iğnem olacak. 15. sıramın aynen 18 sık iğne olacak. Elyafımı da doldurdum. Siz de doldurmak isterseniz doldurabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. 17. 16. sıramda bir tane tek bir tane eksilt yapacağım. Bir tek bir eksilt. Bir tane tek bir tane eksilt. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıramızın sonunda 12 tane sık iğnemiz olacak. Bir tane tek bir tane eksilt ile sıra sonuna geldik. Şimdi 17. sıramızdayız. Burayı blo dediğimiz bir yöntemle öreceğiz. Şöyle göstereyim. Şuradan alarak bir tane örüyorum, bir tane atlıyorum. Bir tane örüyorum, bir tane atlıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar örelim. Şöyle şuradan da bir tane ördüm, bir tane atladım.
Bu şekilde. Daha sonra sıramın sonuna geldim. Buraları da şöyle yine aynı şekilde devam ederek kapatabilirsiniz. Zaten iç kısımda kalacak. Kapandı. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi parmak kısmıyla devam ediyoruz. Şu şekilde göstereceğim size. Ben hiç ipi kesmeden direkt üzerinden devam ediyorum. İlk bloğ yaptığımız kısmı bir zincir çektim biraz önce. Oradan şu şekilde direkt kayarak bir sık iğne yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Hemen yanına geçiyorum. Siz burada kendi parmağınızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Benim parmaklarım biraz daha ince olduğu için biraz dar yapıyorum galiba. 16 sık iğne olacak şekilde ayarlayacağım ben bunu. Yani genel olarak herkesin parmağına oluyor o zaman. Siz kendi tercihinize göre sayıları arttırabilirsiniz. Kaç oldu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buraya da çift yapacağım. 9, 10. Buraya da çift yapacağım. Atladım. Buraya da çift yapacağım. Kaç oldu sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Hemen buraya da bir çift yapalım. 16'ya tamamlayalım. Şöyle. Şimdi burada hemen yaptığımız yerden devam ederek düz bir şekilde hiçbir artırma yapmadan öreceğiz. 10 sıra bana yeterli geliyor. İsteğe göre artırabilirsiniz. Parmak uzunluğuna göre azaltabilirsiniz. 10 sıra örelim. Tekrar gelelim. Hiçbir arttırma yapmıyoruz arkadaşlar. 10 sıra ördük. Şimdi sıramızın sonuna geldik. Burada şu şekilde içinden geçirdim. İlmek kaydırma yaparak bir de zincir çekip bitiriyorum. Bu tarifle birçok hayvanı öreceğiz. İstediğiniz bir hayvan figürü varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz ya da sormak istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.